Dizlerindeki kireçlenme nedeniyle doktora giden seksen beş yaşındaki Allahverdi Pezük, doktorunun tavsiyesiyle Türk Savaş Sanatı olarak bilinen SAYOKAN sporuna başladı. Pezük hem sağlığına kavuştu hem de seksen beş yaşında SAYOKAN eğitmeni oldu.
İlerlemiş yaşına rağmen profesyonel boksörler gibi yumruk savuruyor, yirmilik rakiplerini yerden yere vuruyor. Görenlere maşallah dedirtiyor. Allahverdi Pezük tam seksen beş yaşında. Dizlerinde kireçlenme başlayınca doktor spor yapmasını önerdi. Tekvando ve karate kurslarına başvurdu ama yaşı nedeniyle kabul edilmedi. O da rotayı ilk Türk savaş sanatı olan Sayokan'a çevirdi.
Allahverdi Pezük tam seksen beş yaşında, haftanın dört günü bu spor salonuna geliyor. Türk savaş sanatı SAYOKAN sporunu yapıyor. Torunları yaşındaki rakiplerine adeta taş çıkarıyor.
Dizimdeki kireçlenmeden dolayı ibadeti yapmakta zorlanıyordum. Bu sporda başladıktan sonra diz ağrılarım gittikten sonra ibadetimi rahat yapabiliyorum. Hatta camiye koşarak gidebiliyorum.
Güç ve dayanıklılık gerektiren savaş sanatı SAYOKAN sayesinde rahatsızlığından kurtuldu. Ama o durmadı. Yardımcı antrenör seviyesine yükseldi.
Gençlerle aranız nasıl? Gençlerle spor yapmak.
Böyle çok samimiyiz. Hepsi beni severler.
Dövüşürken de aynı hürmeti gösteriyorlar mı?
Bu dövüşte hürmet olmaz da çünkü orada vurmak var. Düşmanı sen beni tanıyorsun bana vurma diyemezsin.
SAYOKAN dövüş sanatı Türkiye'de yeni yeni öğrenilen bir teknik. Kağanların ve savaşçıların yolu anlamına geliyor. Her yaşta yapılabilen Sayokan'da dokuz aylık eğitimle tüm teknikler öğreniliyor.
Evet, geçtik yerimize.
Mamak Belediyesi SAYOKAN topluluğu şimdiden altı yüz kırk beş kişiye dövüş eğitimi verdi. Bu sayıyı artırmak için de her gün daha fazla çaba sarf ediyorlar.
Sokaklarda çocuklar kalmasın. Çocuklar enerjilerini sporla attıkları zaman e, daha verimli derslerine çalışıyorlar.